Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Videomuz 9. sınıflar için bu dönemin kapanış sınav soruları. Videomuz birinci soru 20 puan, diğerleri 10 puan olacak şekilde dağılım göstermiş. Genel senaryoları içeren kapsayıcı bir soru çözümü sizi bekliyor. Başlayalım arkadaşlar. Sınav kağıdımızda normalde işe yarayacak olan bütün elementlerin atom numaralı burada var. Evet, ilk sorumuz. Aşağıda adı verilen bileşiklerin formüllerini, formülleri verilenlerin ise adlandırmasını yapınız diye bir soru. Evet, önce formül adlandırması verilenleri yapalım. Magnezyum nitrür. Magnezyumu mesela arkadaşlar buradan metal ametal olup olmadığını tespit edebiliriz. Dolayısıyla şöyle diyeceğiz. Magnezyum nitrür metal ametal bileşiği olduğu için ne yapabiliriz? Önce magnezyum iyonu artı 2, nitrür iyonu eksi 3. Bunlar yazılıp çaprazlanır arkadaşlar. Mutlak değerce Mg3N2. Magnezyum nitrür bu şekilde yazılır. Kükürt hegzaflorür. Kükürt ve florürden oluşuyor. Atom numarasına baktığımız zaman ikisi de ametal. Dolayısıyla kükürtten bir tane, flordan 6 tane olduğunu gösterir. Kükürt hegzaflorür bu şekilde. Potasyum sülfat. Potasyum 1A grubu metali olduğu için K. Artı 1 iyonik bileşiklerde önce katyon, sülfat kökü, anyon yazdık. Çaprazlıyoruz. K2SO4. Demir 2 karbonat. Burada 2 Roma rakamı kullanması sebebi değişken değerlik alması. Dolayısıyla demirin yükseltgenme basamağı ya da yükü artı 2 olduğunu söylüyor. Burada mesele karbonat arkadaşlar. Karbonatı nasıl yazacağınız önemli. Öğrenci burada genellikle hatalar yapıyor. CO3 eksi 2. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Artı 2 eksi 2 sadeleşecek. Dolayısıyla FCO3 bu şekilde. Çinko bromür, çinko Zn diye yazılır. Brom Br diye yazılır. Çinko metali dolayısıyla iyonik bileşik artı 2 eksi 1. Katyon anyonu çaprazla ZnBr 2. İşte bu şekilde okunuşu verilenleri formülünü yazdık. Şimdi formülü verilenlerin adlandırmasını yapacağız. Cr2O3 krom. Çocuklar krom değişken değerlikte olduğu için Roma rakamı kullanmamız gerekecek. Bakın şu 3 buradan geliyor. Demek ki kromun artı 3. Oksijen üstünden eksi 2 gelmiş. Dolayısıyla okunuşu krom Roma rakamı 3 oksit. Sonra bakın ne görüyorsunuz? Kalsiyum. Değil mi? Kalsiyum görüyoruz arkadaşlar. Pardon. Şöyle toparlayalım. Sürekli sallanıyor ekran. Heh. Kalsiyum.
Evet, bu kök HCO3 kökü olduğu gibi bikarbonat diye okunur. LiCN, lityum, CN siyanür kökü. Evet, fen. Evet, fen sık kullanılan bir bileşik. Özellikle fen dalında olduğu için Fe demir, N azot. Dolayısıyla hangi yükler bir araya gelmiş olur ki bu fen diye kalır? Tabii ki nitrürden bunu yakabiliriz. Nitrür eksi 3 demekti, hatırlayın. Demek ki demir de burada artı 3. 3'ler birbirini sadeleştirdiğine göre demek ki bunun okunuşu demir Roma rakamı 3. Azot kökü anyon olduğu için nitrür. PCl5. Bunlar ikisi de ametal olduğu için kovalent bağlı okuyacağız. P bir tane olduğu için önce fosforla başlıyoruz. İkincisi 5 tane olduğu için penta ön 2. Pentaklorür bu şekilde. Evet, ilk sorumuz bakın adlandırmaya dayalı, özellikle soru baremi yüksek olan bir soruydu. Şimdi ikinci soruyla devam edelim. Bu soruda da bakalım neler var. Etkinlik ismi polar mı apolar mı? Amacımız moleküllerin Lewis elektron nokta formüllerinden yararlanarak bağın ve molekülün yapısını anlayabilmek. Buna göre verilen moleküllerin Lewis yapılarını çizerek soruları yanıtlayınız. Öncelikle katman elektron dağılımı yapıldığında 1S2 2S2 kaç eder? Azot 7'dir çocuklar. Oradan yukarıdan kullanıyorsunuz siz. 1S2 2S2 2P 4 2P3. Gördüğünüz gibi değerli elektron sayısı kaç? 5. O zaman 5 tane elektron çiziyoruz. 2 tane azotun etrafına. Şu şekilde 5 tane oluyordu, hatırlayın. Önce tek tek. İşte bu. Dolayısıyla her bir azot atomunun tam 3 tane noktası olduğuna göre ortaklanmamış. Bunları 3 tane kovalent bağı kullanıyorduk şu şekilde. Evet, azot molekülü 3 tane kovalent bağ yapacak şekilde apolar bir moleküle dönüştü. Azot apolar. Hidrojen klorür. Hidrojen atom numarası 1 olduğu için bir tane değerliği var. Valansı. Klor atom numarası 17. Dağılımı yaptığınız zaman çocuklar 3S2 3P5'ten 7 tane değerli elektron olduğunu görürsünüz. 1, 2, 3, 4, sonra 5, 6, 7. Bakın şu aralığında bir tane polar kovalent bağ oluşur. Bor hidrür ya da bor trihidrür. Bor atom numarası 5 verildiği için 1S2, 2S2, 2P1, yani ikinci periyot 3A. Demek ki valans elektronu 3, 1, 2, 3. Hidrojeni az önce de söyledik. Her bir hidrojen birer noktayla gösterilirse şu şekilde. Bakın bor tam 3 tane polar kovalent bağ yapmıştır. Karbondioksit.
Karbon atom numarası 6. Dolayısıyla 1S2, 2S2, 2P2. Yani ikinci periyot 4A. Demek ki 4 tane noktası var. 1, 2, 3, 4. Oksijen atom numarası 8. 1S2, 2S2, 2P 4. Yani ikinci periyot 6A. Dolayısıyla merkez atom karbon olacak. Çünkü oksijenimize bakın. 5, 6. Oksijenin 2 bağ yapma özelliği var. Karbon 4. Dolayısıyla merkez atom karbon oluyordu. Karbonu ortaya koyacağız. Şu şekilde oksijenimiz 6 valansını doldurduk. İşte buradan kaç bağ çıkacak? Bakın 1, 2, 3, 4. Evet, karbon 4 bağ yapacak. Oksijen ise şu iki elektronu ortak havuza atacak ve şu şekilde 2 bağ yapacak. Şunlar ise bağa katılmayanlar da hatırlayın. Bakın. Çizgiler kovalent bağ temsil ediyor. Bunlar ise bağa katılmayan ortaklanmamışları temsil ediyor. Bu şekilde Lewis yapılarını çizdik. Şimdi sorulara geçebiliriz. Polar kovalent bağ bulunan molekülleri yazınız. Arkadaşlar azot hariç 2, 3 ve 4'te polar kovalent bağ vardı. Apolar kovalent bağ bulunan molekülleri yazınız. Apolar kovalent bağ sadece 1 numaralı azot molekülünde var. Polar ve apolar molekülleri yazınız. Ne diyeceğiz? Azot apolar. Diğerleri bakın şu polar. Bu düzgün üçgen düzlem molekül geometrisinden dolayı apolar. Karbondioksit de doğrusal bir yapıya sahip ve değerli arkadaşlar karbondioksit de doğrusal bir yapıya sahip de apolar. Dolayısıyla 2 numaralı hidrojen klorür hariç apolar, apolar, apolar. Ne diyeceğiz? 2 numaralı molekül polar, diğerleri apolar yapıya sahip moleküllerdir. Verilen maddelerden hangisinde molekül içi bağlar polar kovalent iken molekül apolardır? Molekül içi bağlar polar olacak. Bakalım. Apolar. Polar ama molekül de polar olmaz. Bu polar, molekül apolar. Şu bağlar polar, molekül apolar. Polar kovalent bağ neydi? Farklı metal atomları arasında yapılan bağ idi. Dolayısıyla bor hidrür ve karbondioksit moleküllerinde bağ içleri nedir? Polar, molekül ise apolar. Bu şekilde. Geçelim bir sonraki kazanım sorusu. O da ne? Değerli arkadaşlar katı türleri olacak. Evet. Katı türlerine geçelim. Evet. Daha önceki sınavlarda da sorulmuş olabilir. Şimdi aşağıdaki tabloda numaralandırılmış katı türlerini yazarak örnek veriniz diyor. Katılar ikiye ayrılır. Neydi bunlar? Kristal katı ve amorf katı. Buraya bir amorf katı yazalım. Amorf katılara cam, mum gibi örnekler yazılabilir. Plastik gibi örnekler yazılabilir. Kristal katılar ise bağın türüne göre kovalent kristal, İyonik bağdan iyonik kristal, metalik bağdan metalik kristal, bir de moleküler kristal olarak dörde ayrılır. Şimdi örnek verelim. Kovalent kristale çocuklar elmas ve grafit, kuars yazabilirsiniz. İyonik kristale bütün iyonik bağlı bileşikler ki en basiti yemek tuzu olabilir. Metale demir, bakır, çinko, lityum, sodyum gibi, mangan, magnezyum gibi her şeyi yazabilirsiniz. Molekülerde öğrenciler özellikle kovalentle karıştırıyor, dikkat edin. Molekülerde suyun katı hali buz, karbondioksit katı hali kuru buz. Destekleyici örnekler verelim. Glikoz gibi, naftalin gibi örnekler yazabilirsiniz. Dolayısıyla ilk üç sorunun çözümü bitti. Şimdi küçük bir sayfa değişikliğine gidelim. Sınavın ağırlık merkezi daha çok sıvılar olacak arkadaşlar. Sıvılardan bahsedelim. Evet, gördüğünüz gibi yukarıda bazı sıvıların aynı koşullarda viskozite değerleri verilmiş. Gliserin 1,2 viskozite, aseton 0,3, benzen 0,6. Evet. Buna göre eşit hacimdeki bu üç sıvıyı büretlere konulup boş bir kaba tamamen akma süreleri gözlemlenmektedir. Sürelerini karşılaştırınız. Arkadaşlar viskoziteden önce tanımını hatırla. Viskozite neydi? Akıcılığın tam tersi. Akmaya karşı gösterilen dirençti. Dolayısıyla viskozitesi en yüksek olan gliserinin akma süresi daha geç olacağı için evet şöyle diyebiliriz. Gliserinin akma süresi en uzun sürer. Viskozitesi en düşük olan asetonun ise kaba tamamen akma süresi en kısa sürer. Benzen de ortada kalır diyebilirsiniz. Viskoziteyi etkileyen faktörler tabii ki yukarıdaki molekül yapılarına bakacak olursak mesela gliserin arkadaşlar şu şekilde OH grupları içeren hidrojen bağına sahip bir molekülken aseton şu şekilde polar bir yapıya sahip. Benzen ise C6H6 dediğimiz apolar bir yapıya sahip. Dolayısıyla burada moleküller arası çekim kuvveti dediğimiz sıvının cinsinden bahsedebiliriz. Sıcaklık evet viskoziteyi etkileyecekti. Bunun dışında isterseniz molekül geometrisi, molekül ağırlığı gibi ifadelerde yazabilirsiniz. Sonra şöyle bir soruyla karşı karşıyayız. Benzenin ve gliserinin viskozitesini aseton eşitleyebilmek için sıcaklıkla nasıl bir değişim yapılabilir? Bakıyoruz, gliserin ve benzenin viskozitesi asetondan yüksek. Dolayısıyla gliserin ve benzenin viskozitesini düşürmemiz lazım. Sıcaklık arttıkça molekül arası çekim kuvveti ne olur? Molekül arası çekim kuvveti azalır. Bundan dolayı akıcılık artar. Viskozite ise azalır. Demek ki sıcaklıklarını yükselteceğiz.
Ne yapabiliriz çocuklar? Sıcaklığı artırarak gliserin ve benzendeki molekül arası etkileşimleri zayıflatarak asetonun viskozitesini düşürebilirsiniz. Evet, sıcaklıkla viskozite ters orantılı. Evet, sonraki sorumuz 5 numara. Çocuklar kaplarda görüyorsunuz rakımları verilmiş. Saf su 840 metre, saf su 0 metre, tuzlu su 0 metre. Soru kökü burada kaynama noktası ile alakalı arkadaşlar. Kaynama noktasını etki eden faktörleri kısaca bir hatırlayalım. Ben bir not edeyim. Kaynama noktasını etki eden faktörler: 1 sıvının cinsi, 2 saf olup olmamak, 3 dış basınç. Şimdi buradaki soru tuzlu su olmasından dolayı saflıkla ilgili, rakım farkından dolayı da dış basınçla ilgili. Yani burada ikili ikili gruplar halinde yaparak kaynama noktalarını bulabiliriz. Öncelikle 1 ve 2'ye bakalım. 1 ve 2 sıvının cinsi aynı, saflıkları aynı. Tek faktör ne? Basınç. Şimdi rakım dediğimiz şey nedir? Deniz seviyesine olan yükseklik. Yükseklere doğru çıkıldıkça arkadaşlar, hatırla bakalım. Yükseklere doğru çıkıldıkça ne olur? Rakım artar. Örneğin şurası 840 metre. Birinci kap. Şurası 0 metre. İkinci kap. Yukarılara doğru çıktıkça ne olur? Dış basınç azalır. Dış basınç azalacağı için kaynama noktası ne oluyordu? Azalıyordu. Bundan dolayı 2 numaralı saf suyun kaynama noktası birden büyüktür. Notumu alıyorum. 2 birden büyük dursun. Şimdi gelelim 2 ve 3'e. 2 ve 3'te değerli arkadaşlar ne görüyorsunuz? Bu sefer bakın şöyle yapayım. 2, 3. Sıvının cinsi, burada farklılık var. Saflıkta da farklılık var. Dış basınç eşit. Peki burada ne yapacağız? Özellikle saflığa bakacağız. Biz saf sıvılarda çocuklar şunu unutmayın. Tuz, şeker gibi uçucu olmayan katı bir madde çözdüğümüzde molekül arası etkileşimi daha çok artacağı için kaynama noktasında yükselme bekliyoruz. Dolayısıyla tuzlu suyun kaynama noktası saf sudan da yüksek olur. Yani 3 büyük 2 olur. Bu durumda kaynama noktaları 3 büyüktür, 2 büyüktür, 1 diyebilirsiniz. Evet. Tek bir soruda bütün faktörleri ne yaptı? Bakın kullandı. Evet. 5 numara bitti. Sırada denge buhar basıncı sorusu var arkadaşlar. Soruyu okuyoruz. Yukarıdaki sistemde barometrenin ölçtüğü basıncı artırabilmek için, evet, 1. Sıcaklığı artırmak. 2. Aynı sıcaklıkta X sıvısının miktarını artırmak. 3. Sıvıda uçucu olmayan bir katı madde çözmek. Hangilerinin yapılması uygundur diyor. Denge buhar basıncı çocuklar nelere bağlıydı? Bir sıvının cinsine, 2. Saflık. 3. Sıcaklığa bağlı. Kısaca özetleyelim. Bir sıvının sıcaklığı artırılırsa buharlaşan molekül sayısı artar. Kaba yapacağı basınç artar. Yani doğru orantı. Sıvının cinsi molekül arası çekim kuvveti dersek, molekül arası çekim kuvveti artarsa sıvının buharlaşması güçleşir. Dolayısıyla ters orantı. Saflık, bir maddeye tuz, şeker gibi bir madde ekleyip çözersek kaynama noktası yükselir. Buhar basıncı düşer arkadaşlar. Yani saflığı bozuldukça buhar basıncı düşer. Bizden artırma istediği için sıcaklığı artırmak olur. Aynı sıcaklıkta X sıvısının miktarını artırmak. Yani burada musluk yerde buraya su koyarsak şuraya ne olur? Mesela suyun seviyesi yükselir. Ama birim hacimdeki buhar molekülü sayısı artmış olmaz arkadaşlar. Birim hacimdeki buhar molekülü sayısı her zaman aynı kalacağı için sabit sıcaklıkta. Dolayısıyla bu değiştirmeyecektir. Unutmayın. Yani buhar basıncı sıvı miktarına bağlı değil. Sıvıda uçucu olmayan katı bir madde çözmek. Örneğin tuzlu su gibi. Ne olur? Kaynama noktası yükselir. Buhar basıncı düşer. Bundan dolayı sadece bir numaralı maddeyi uygulayabiliriz. Evet, bu şekilde. Şimdi yüzey gerilimi ile ilgili soruyla devam edelim. Evet. MEB kitabında çok güzel sorular olduğunu söyleyebiliriz bununla ilgili. Oradan anladım, aldığım küçük bir kesitte bir soru yapmaya çalıştık. Aşağıda bazı sıvıların yüzey gerilimi verilmiştir. Evet, yüzey gerilimlerini görüyorsunuz. Su 0,072, hekzan 0,017, zeytinyağı 0,032, gliserin 0,063. Yani burada yüzey gerilimini büyükten küçüğe doğru sıralarsak su, gliserin, zeytinyağı ve hekzan diye geçer. Yüzey gerilimi ile sıvının cinsi arasında nasıl bir ilişki olduğunu açıklayınız demiş. İşte suyun molekül yapısını hatırlayalım. Evet, bu şekilde hidrojen bağına sahip. Hekzan ise arkadaşlar karbon ve hidrojenden oluşan hidrokarbonik bir yapı. Zeytinyağında da yine uzun kuyruklara sahip, yani hidrokarbon zincirine sahip bir yapı. Gliserin ise az önce de bir yerde çizdik, bolca OH grubu içeren bir alkol. Dolayısıyla molekül yapısı da şunu söyleyebiliriz. Su ve gliserinin bakın yüzey gerilimi daha yüksek. Çünkü moleküller arası çekim kuvvetinde su ve gliserin için ne diyebiliriz? Hidrojen bağları etkindir. Dolayısıyla hekzan gibi bir molekül apolar olduğu için mesela bunda da sadece en zayıf etkileşimlerden biri olan London etkindir. Dolayısıyla ne diyebiliriz? Nasıl bir ilişki var? Molekül arası çekim kuvveti arttıkça yüzey gerilimi Yüzey gerilimi artar. Suyun yüzey gerilimi suda iyi çözünen madde ilavesiyle azalırken az çözünen maddelerle azalır. Bir kirin daha kolay temizlenebilmesi için suyun yüzey gerilimini nasıl değiştirmeliyiz? Birkaç örnekle açıklayınız. Çocuklar şunu yapabiliriz. Suyun yüzey gerilimi özellikle sıcaklıkla azalır. Sıcaklığı önce artırırız. Artırarak molekül arası etkileşimleri zayıflatmış olursun. Dolayısıyla sıcak su tercih ederiz. İkincisi tuz, gliserin gibi yapılar çözmek yerine, çünkü bunlar kimisi iyon dipolle, gliserin gibi hidrojen bağıyla çözüneceği için bunlar yüzey gerilimi daha da artırır. Biz de azaltmak istiyoruz. Evet. Bir saniye. Suyun yüzey gerilimi suda iyi çözünen madde ilavesiyle azalır. Burada terslik var sanki. Düzeltiyorum çocuklar. Artarken. Suyun yüzeyi gerilimi suda iyi çözünen madde ilavesi artar iken az çözünen maddelerle azalır. Evet, iki defa şey olmuş. Tamam. Dolayısıyla bizler suyun kiri temizleme özelliği evlerde de en çok neyi kullandığımızı az çok tahmin edersiniz. Sabun ve deterjan kullanırız değil mi? Neden? Sabun ve deterjanlarda şöyle bir mekanizma var. Bir kuyruk kısmı var. Suyu sevmeyen hidrofob. Bu kısım hatırlayın ne yapıyordu? Kire tutunuyordu. Baş kısım ise suyu seven hidrofil. Dolayısıyla suyu da buradan bırakıyordu. Yani kirin yüzeyden temizlenebilmesi için yüzey aktif maddeye ihtiyaç var. Yüzey aktif madde dediğimiz şey de evet ne yapıyor? Kiri yüzeyden alıp koparıp suya bırakıyor. O halde biz de sıcaklığı artırdıktan sonra deterjan ya da sabun gibi yüzey gerilimi düşüren yüzey aktif madde kullanabiliriz. Önerimiz budur. Evet. Yüzey gerilimi son sorusu. Bakın şöyle bir görsel var. Burada damlaları sayma yöntemini veren bir düzenek var. Biz buna Traub-Stalogmometresi diyoruz. <laughs> Traub-Stalogmometresini kullanarak zeytinyağı ve gliserin aynı sıcaklıkta damla sayısı gözlenmektedir. Nasıl bir sonuç beklerdiniz? Yüzey gerilimi ilişkilendirip açıklayınız. Evet, yüzey gerilime bakacak olursak yukarıdaki tabloda gliserin yüzey gerilimi zeytinyağından neydi? Daha büyük. Bundan dolayı gliserinin damlaması şöyle olurken bize zeytinyağı ne yapacaktır? Çok daha fazla damlayacaktır. O halde yüzey gerilimi büyük olan sıvılarda damla sayısı nedir? Daha azdır. O halde damla sayısı nedir? Çocuklar, damla sayısı zeytinyağında daha çok olur.
Evet, bu şekilde. Ekran arada bir titriyor arkadaşlar, kusura bakmayın. <coughs> Affola. Amacımız son dakikada faydamız olsun istedik. Buyurun. Şöyle bir soru. Aşağıda 4A, 5A, 6A ve 7A grubundaki elementin hidrojenli bileşikleri verilmiştir. Buna göre soruları yanıtlayınız. Çocuklar bakın 4A grubu şurası. 5A, şöyle 6A ve 7A. Göreceli olarak bakacak olursak şurada bir düzenli artış var. Şurada şöyle bir V şekli. Burada da bir V. Şurada da böyle yarı açık V şekli görüyoruz. Yani 4A grubunda düzenli bir artış varken 5, 6 ve 7A'da bu yok. İlk soru. A şıkkı 4A grubu elementinin hidrojenle oluşturduğu bileşiklerin kaynama sıcaklığı nasıl değişmiştir? Bu değişimin nedenini molekül arası çekim kuvveti kullanarak açıklayınız. Ne diyeceğiz? Nasıl değişmiştir? Grupta bakın karbon, silisyum şeklinde aşağı doğru inildikçe, bu arada atom numaraları verilmiştir. Oradan tahmin edebiliriz. Aşağı doğru inildikçe kaynama noktası ne oluyor bakın değerli arkadaşlar? Düzenli olarak artıyor. Düzenli olarak artmıştır. Sebebi çocuklar London kuvvetlerinin artması diyebiliriz. London kuvvetleri artmıştır. Çünkü London kuvveti neydi? Elektron sayısıyla doğru orantılı. Dolayısıyla aşağı doğru indikçe karbon, silisyum, germanyum atom numarası büyüdüğü için London kuvvetleri artıyor. Zayıf etkileşimlere sahiptir. Çünkü CH4 gibi CH4 gibi moleküller nedir? Düzgün dört yüzlü ve apolar yapıya sahiptir. Gelelim dananın kuyruğu asıl kısma. 5A, 6A ve 7A'da özellikle çocuklar ilk üyelere bakın. Amonyak, su ve hidrojen florür. Bakın bu üyelerimizi kaynama noktaları bulunduğu grupta en yüksek olduğunu gözlemleyebiliriz. Yani sonra bir ani düşüş, tekrar düzene girme var. İşte onu soruyor bize bakın. 5A, 6A, 7A gruptaki bazı elementlerin hidrojenli bileşiklerinde beklenenden farklı kaynama sıcaklığı görülmesi nedenini yine molekül arası etkileşimleri açıklayınız. Ne diyeceğiz? Tabii ki 5A'da amonyak, 6A'da su ve 7A'da hidrojen florürde moleküller arasında hidrojen bağı vardır. Bundan dolayı çok daha yüksek çıkıyor. Diğerleri içinse şöyle söyleyebilirsiniz. Tabii ki 5A, 6A ve 7A grubundaki bütün üyeler polar moleküllerdir ama hidrojen bağına sahip olanlar azot, oksijen ve flor atomları. Bunlar <clears throat> moleküller arasındaki etkileşimler çok daha etkin oluyor dipol dipole göre. Bundan dolayı ne diyoruz? Cevabımız hidrojen bağıdır denilebilir. Son sorumuz. Son sorumuzda kimyadaki son ünite nanoteknoloji ve metal nanoparçacıklar üzerine.
Bunu da iki adımlı bir soruyla pekiştirmek istedik. Bazı senaryolarda kullanılabilir, bazı kullanılmayabilir. Evet, bakın böyle bir diyagram MEB kitabımızda da var. Ne diyor orada? Nano parçacık oluşturmak için iki türlü yaklaşım vardır. Bu yaklaşımları kısaca açıklayıp verilen diyagramdaki boşlukları doldurunuz gibi. Önce şunu bir hatırlayalım. Bakın nano parçacık tam şurada. Evet. Şurada bakın en alt düzeyde atomlar olur. Moleküller olur ancak. Bunlar birleşir. Şöyle kümelenir. Kümelerde nano parçacığa dönüşür. Yukarıdan ise bir yığın vardır. Yığın. Buraya da yine ne diyebiliriz? Küme ya da toz, parçacık gibi kelimeler kullanabiliriz. Şimdi yukarıdan aşağıya doğru bir yaklaşım var. Aşağıdan yukarıya doğru bir yaklaşım var. Bu fiziksel sentez. Şunlar ise kimyasal sentez. Bakın şurada yeşil sentez var. Bu da biyolojik. Biyolojik oluyor arkadaşlar. Tanımlarını verelim. Yukarıdan aşağı doğru yaklaşım. Yığının bakın ne yapılıyor? Daha küçük parçacıklara fiziksel olarak enerjiyle beraber, enerji yardımıyla yığınların nano parçacıklara dönüştürülmesi söz konusu idi. Bunu söyleyebiliriz. Burada ise atom, molekül gibi, bakın aşağıdan yukarıya doğru yaklaşıp atom, molekül gibi yapıların bir araya getirilmesi ile oluşan daha tercih edilebilir yaklaşımdır. Çünkü burada genellikle nedir? Enerji harcanır fiziksel yaklaşımda. Burada ise enerji açığa çıkabilir. Özellikle biyolojik yaklaşımda yeşil sentez var ki doğadaki çöplerin geri dönüştürülebilirlerden nanoteknolojik nanoparçacıklar elde edilmesi için en önemli ve yeşil kimya için de en önemli aşamalardan biri. Son soru metal nanoparçacıkların işte çevreden uzaklaştırılması ilgili bir soru. Bakın ağır metalleri su mercimekle temizlenmesi sırasında bakır ve kadmiyum derişiminin zamanla değişimine ait grafik verilmişti. Buradan yola çıkarak bir önerme yazınız. Evet, görelim önermeyi. Su mercimekleri dünyanın birçok yerinde yetişen su bitkileridir. Su mercimeklerinin üreme kapasitesi oldukça yüksektir. Laboratuvar şartlarında üretilebilen bu bitkinin hasadı da kolaydır. Doğal arazi koşullarında yetiştirilen su mercimeklerinin laboratuvar ortamında ağır metal giderim verimliliği araştırılmıştır. Elde edilen sonuçlar aşağıdaki gibidir.
Bakın değerli arkadaşlar, bakır şöyle görüyoruz. Bakın derişimine bakın. Litrede işte <clears throat> 5 miligramdan su mercimekleri kullanarak zamanla 0 miligram bir tık üstüne kadar indirildiğini, benzer şekilde kadmiyum gibi ağır metallerin su mercimekleriyle ortamdan uzaklaştığını görebiliriz. O halde önermemiz şu olur. Su mercimekleri kullanıldıkça ortamda bulunan kadmiyum, bakır, ağır metalleri miktarı azalır. Çünkü ne yapacaktır onlar? Absorbe edecektir, tutacaktır onları. Yani bir çöp balığı gibi çöpleri akvaryumda temizlemesi gibi düşünülebilir. Su mercimekleri dediğimiz şey yeşil, suyun içerisinde yaşayabilen, hızlı çoğalabilen bitkilerdir. Evet, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.